Soru şu, Cenab-ı Hakk'a nasıl şükredelim meselesi. Evet. Bunu tabi Risale-i Nur'un tamamında ayrı ayrı incelense, tam, külliyatı tamam bu konuda e, didik didik edilse tamamı bu konuyu ancak karşılar yani. Zaten her yerde Cenab-ı Hakk'ı şükretme mevzu Risale-i Nur'da işlenmekte yani. Ama hani biz gelelim bunu yirmi üçüncü sözün ikinci mebhasının beşinci nüktesinde bir parça okuyalım. Yani burada tabii öyle demiyor ama ne demek olduğu hakkında bir girizgah yapalım. Bunu yer yer konular içerisinde işleriz. Mesela şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Beşinci nükte, İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. Çok ehemmiyetli, çok ehemmiyetli istidat, kabiliyet ona verilmiş. Evet, insan buraya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş. Yani şey olarak gönderilmemiş, kral olarak. Kendi nefs, nefsaniyetinin krallığını yaşamaya buraya gelmemiş. Kafama göre takılacağım, istediğimi yapacağım, kimse de bana karışamaz filan diyemez yani. Esasında demesinde pratikte çok faydası da ona yok yani. Efendim bu benim istediğimin, arzumun dışında gerçekleşti. Niye beni Cenab-ı Hak göndermiş yani dünyaya? Benim istediğimin haricinde falan. Hayır, istediğin gönderdi. Kabiliyetlerin istemiş oluyor. Senin insan olma kabiliyetin. Ondan sonra bir şekilde e, kabiliyetinin lisanı Cenab-ı Hak'tan meseleyi talep ediyor. O kuvvetli talebi de, fıtri olan bu talebi de Cenab-ı Hak kabul ediyor yani. Oldu mu? Seni gönderiyor. Ama ne olarak gönderiyor? Kendi e, kendi şeyini, nefsinin krallığını yaşamaya değil, efendim, bir memur ve bir misafir olarak buraya gönderiyor. Elbette bir misafirin kendi içinde bir ahlakı vardır. Bir memurun kendine göre bir tüzüğü vardır. Yani yaşayacağı, yapacağı işleri. E, bir fabrikada bir memurun, değil mi efendim? Kendisinin yapacağı işler vardır, sorumlulukları vardır. Dolayısıyla fabrikada hiç kimse şey yapamaz, patron dahil olmak üzere, işleyiş açısından şu an itibariyle profesyonel bir firmadan bahsediyorum. Ben şöyle kafama göre takılacağım. Yani fabrika ilerlemesi için, bir adım atması için kimse kafasına göre iş yapamaz. Bir kanun, bir tüzük var yani. Burada da öyle. Dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmişiz. Çok ehemmiyetli istidat ona verilmiş ama bu memuriyet ve misafirlik öyle sıradan bir mesele değil. Çünkü Bu yüksek ahlakın, misafirliğin gerektirdiği yüksek ahlakı karşılamak, bu memurluğun getirdiği hakiki yüksek vazifeleri, vazifelerin hakkını vermek noktasında Cenab-ı Hak bize yüksek kabiliyetler vermiş. İstidat ona verilmiş. Bu istidada göre ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş. O istidada göre, kabiliyetine göre de ehemmiyetli vazifeler verilmiş. Yani toprağa girmeden önce bu vazifeleri yerine getireceksin. Süren de az, süren başladı. Tik tak, tik tak, tik tak. Efendim önce şunu yapayım, ev kurayım, sonra şunu yapayım, bunu yapayım. Vallahi ne yaparsan yap, tik tak. O da zaman kimse durdurmuyor. Evet, zamanı durduralım da şu adam bir altmış sene hakkıyla bir tefekkür etsin. Önümüzdeki yetmiş senede şöyle bir ibadet etsin. Sonra şöyle de şöyle etsin, yok. Tik tak, tik tak. O mesele, sermayen bu. Oldu mu? Seni mezara koyana kadar ve işte güneşli bir hava falan olur. Çevrende insanlar toplanır filan. Sanki şey gibi, piknik gibi gelirler, seni oraya gömerler. Eve de gelip Galatasaray maçını rahatlıkla izleyebilirler. Bir sorun da teşkil etmez kimse için yani. O konuda vicdani bir şey de hissetmezler yani. Ben de bunun üzerine izlenir mi diye. Hayat devam ediyor. Felsefe bu tabii. Evet. Şey yok yani. Ölüm arkam sağım solum sobe ama senin mezarda, onu demek istiyorum. Bir gün sonrası yok. Bir saat sonrası bile yok. Evet. O noktada yaptıklarınla oradasın. Bir amel kutucuğusun. Yani amelliğinin kutucuğusun. Tabutun öyle. Anlatabildim mi? O kutucukla gireceksin yani toprağın altına. Ve bun, bunu düşündüğün zaman şu anki yaptığın çok mevzu manasız kalıyor. Çok heyecanlar çok manasız kalıyor. Çok kuvvetli arzular meseleler karşısında taşmalar, heyecan patlamaları çok basit kalıyor yani. O hakikat karşısında hiç mana belki ifade etmiyor. Evet. Bir de tam tersi de var tabii bununla beraber. Onun getirdiği antin kuntin işlere dalmak, kaybolmak gafletin diğer bir boyutu. Evet ve o istidada göre ehemmiyetli vazifeler insana tevdi edilmiş. Ama sen o istidatları, kabiliyetleri başka yatırımlar için kullanıyor olabilirsin. Yani sen ahireti talep etmek için verilmiş o kuvvetli kalbi duyguları dünya için kullanırsın da, tamam mı? Çevrende de öyle bir heyecan oluşturursun. Acayip bir firma da kurarsın. Hem işçilerin seninle beraber heyecanlı çalışır, müdürlerin. Hem sen harika bir iş yaparsın kendine göre. Böyle koşturursun, başarılar arka arkaya gelir. Ondan sonra bir gün telefon açarlar, telefon cevap vermiyor. Sonra polis açar işte trafik kazasında işte filan falan diye. Noktada ertesi gün gelene kadar bir gün de orada bekletirler. O harika işinin şeyinde. Anlatabildim mi?
Öyle. Bir anda hani film çat diye kopabilir. Çünkü sermaye o şirketi kurmak için verilmedi. Ee, esas itibariyle. Efendim bizi dünyadan koparıyorsun. Zaten bu yüzden hep geri kaldık. İslam bizi geri bıraktı filan falan gibi saçmalıklara ihtiyaç yok yani. Çünkü bu İslam bilmemek. Biz demiyoruz insanlar firma kurmayacak, şey etmeyecek de hayatın maksadı olmayacak manasına konuşuyoruz.
Ana yol o değil.
Ana yol o değil. Ha. Eksen o değil yani. Evet. Cenab-ı Hak herkese bir başlangıç çizgisi veriyor yani. Bir noktada. Esasında e, bu başlangıç çizgisi eğer ahiretini bilen bir adam için, Allah'ın askeri olduğunu inanan bir adam için, bu konuda her gün bir çaba içerisine girmesi gerektiğini bilen bir adam için, dünya için manyakçasına çabalamak yanlış. Ama hani baban zengin, oradan akıyor, bir şey diyemem ben, gelmesin ne denmez. Veya akrabalarından bir şey kaldı, şuradan kaldı, arsa kaldı, bilmem ne. Ben bunları kastetmiyorum. Ama öyle zaten gariban başlamışsın, manyakça bir hırsla devam etmeye gerek yok. Haddini bil, güzel bir ibadet çizgisi çiz, yoluna devam et. İstese Cenab-ı Hak seni kral da yapardı. Herkes sermayesine göre bir çizgi çizsin. Tamam mı? Çünkü burada kazandığın dünyevi sermayeye göre orada bir derecen olmayacak. Esasında burada neyse esas onunla yetinme düşüncesi ilk etapta sende galip gelmesi lazım. Çünkü sen Cenab-ı Hak sana şey etmiş, bir imkan tanımış. Ben şimdi kısa ömür sermayemi Cenab-ı Hakk'ın bana tanıdığı bu dünyevi imkanları geliştirmek için mi harcayacağım? Yoksa bu sermayeyi korumaya çalışırken ve birazcık ileri götürmeye çalışırken, hani vakitimi fazla almadan, meşguliyet, kalbi meşguliyetlerimi tam oraya vermeden tam manasıyla, acaba bu ahireti mi tercih edeceğim bu benim kabiliyetlerimi? Hani dünyamda da çoluk çocuğu kimseye muhtaç ettirmesem, herkese bu standartları getirmiyorum. Herkesin bir başlangıç çizgisi var çevre şartlarının getirdiği, onu diyorum ben. Hani ben bunu aşayım diye, ışık hızını geçeyim diye çabalamaya gerek yok. Onu demek istiyorum. Ama sen halihazırda zaten anadan babadan ışık hızı geçmişsen sorun yok ki koçum, hani helal olsun, helal hoş olsun. O manada kimse kimseye bir şey demiyor. Ama manyakçasına bir çabayla dünyaya dalınmaz. Risale-i Nur'da bunu anlıyoruz yani. Ama dünya istemediğin halde veya altyapıdaki sebeplerden dolayı gelmişse de demiyorum ki onları şey et. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Çünkü zaman az, esas sermayeni ahirete harcamak için gelmişsin. Çünkü çok insan var, işte dediğim gibi bir ufak trafik kazasıyla iki gece morgda kalıyor Kayseri'de. İstanbul'dan adamlar onu arayıp bulana kadar. Hastaneleri arıyorlar. Orada kaydı yok, burada kaydı yok. Kimliği de unuttuğu için şey de yok. Tamam mı? Patron sonu üç gün soğukta orada bekliyor.
Patron adam yani. Sonra morgda seni teşhis ediyorlar filan, fotoğraf filan. Ağzının bir tarafa kaymış ama büyük başarılar var arkanda. Ne kadar güzel değil mi? Ebediyete o harika başarılığına gidiyorsun yani. Şey başarılı, şirket başarıları. İşte bu bizim Risale-i Nur mizahında bunlara yer yok yani. Sırf dünya için yaratılmışız mevzu yok. Evet. Ama hani adamın zaten aileden gelen bir mevzu var. Ama ibadetine yine hakkını vermeye çalışıyor. E, helal hoş olsun. Ona kimsenin gözü yok zaten. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Manyakçasına bir hırstan bahsediyorum. Bizim insanlığımızda özellikle şu zamanda tüketim toplumunda bu var. Geldiğinden fazlasını harcamaya çalışmak. Millete hava atmaya çalışmak. Olanı daha fazla göstermek. Evet. Yanlış mı söylüyorum yani? Yani kendimi hariçte tutmuyorum canım. Yani hep beraber konuşuyorum. Yoksa tek ben böyleyim. Yani siz düşünmüyorsunuz <laughs> falan dermişim. Her neyse, evet arkadaşlar. Ben devam edeyim burada en iyisi. Fazla konuyu dağıtmayayım. Bu istidata göre ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş. Evet. Ve insanı o gayeye ve vazifeleri çalıştırmak için şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler edilmiş. Ama bu git orada fabrika kur diye teşvik edilmiyorsun. O devlet teşvik ediyor. Ama Allah'ın teşvik ettiği mevzu başka. Ya işte devletin teşvik etmesi Allah'ın teşvik etmesi gibidir. Doğrudur ha. Onu Allah bakalım kabiliyetini burada mı kullanacaksın, şurada mı kullanacaksın diye bir teşviğidir o. Öyle her şeyi Allah verdi mi? Oğlum bütün cinayetleri de Allah'a vermeye başlarsın. Sonra kaderinde vardı, bunlardan suçlu ben değildim demeye başlarsın. Öyle mevzu yok. Evet. Ve insanı o gaye vazifeye çalıştırmak için şiddetli teşvikler ve dehşetli tehditler edilmiş. Başka yerde izah ettiğimiz gibi vazife insaniyetin ve ubudiyetin, yani insanın vazifesinin ve kul, ubudiyetin esasatını, kulluğun esasatını, esaslarını şurada icmal edeceğiz. Ta ki ahsen-i takvim sırrı anlaşılsın. Evet. Ahsen-i takvim yani evet, insanın varabileceği evet, en güzel makam, en yüksek makam. Allah'ın muhatap olduğu nokta, ebediyet aleminde. Kendi kabiliyetlerince varacağı en yüksek bir arş. İşte insan şu kainata geldikten sonra iki cihetli ubudiyeti var, kulluğu var. Nasıl şükredebilirim? İşte bak bu kulluk meselesi baştan sona şükürdür. Yani iki cihette kulluğu var, iki cihette ubudiyeti var, iki cihette şükrü var. Aynı şey. Şükrü desen olur. İki cihette şükrü var. İki cihette ubudiyeti var.
Bir ciheti gaibane bir surette ubudiyeti, bir tefekkürü var. Diğeri hazirane muhataba suretinde bir ubudiyeti, bir münacatı vardır. Birinci vecih şudur ki, yani bu gaibane bir surette ubudiyeti, gaibane bir şekilde kulluğu, kainatta görünen rububiyet saltanatını itaatkarane tasdik edip kemalatına ve mehasinine hayretkerane nezaretidir. Bu işte bir şükürdür. Bu nimetlere karşı bir şükürdür. Çünkü efendim bu rububiyet saltanatının her bir detayı
Niye babayı?
onun için bir nimettir. Onu o yapan şeydir. İnsanı insan yapan mevzudur. E efendim sen burada cehennem de var diyeceksin. Dünyada hazır belalar, musibetler de var bu rububiyet saltanatı içerisinde diyeceksin. Onlar da çok cihetlerle rahmettir. Cennette bir temizlik, pardon, cehennemde bir temizlik fabrikasıdır.
Doğru
O da bir nimettir.
kanatta beğendim.
Ateş de çok yerde temizlik vazifesi yapar yani. Evet. Kainatta görünen saltanat-ı rububiyeti itaatkârane tasdik edip kemalatına ve mehasinine hayretkerane nezaretidir. İşte bu bir şükürdür. Neyin şükrüdür? Bunları yapabilme kapasiten var ve bunları yapıyorsun. O yapabilme kapasitesi bir nimettir. Çünkü Allah'a en yüksek mertebede bir muhatap oluyorsun ebed aleminde. Bu başlı başına büyük bir nimettir. Ve bu, bunun için verilmiş bütün cihazlar, kabiliyetler nimettir. Bunları, bu nimetleri yollu yolunca harcamak, Cenab-ı Hakk'ın
Şarkının nereden
istediği tarzda işlettirmek
Anlatamıyorum.
bir şükür değil, en büyük bir şükürdür. Bir tür şükür değil, şükrün ta kendisidir. Yani ağzınla e, nasılsın efendim çok şükür çok şükür demek gibi mevzu değil yani. Hani Allah günler artmasın çok şükür çok şükür. Bizzat her gün o heyecanla Cenab-ı Hakk'a doğru yönelmiş olmak, kalbin meşguliyetini tamamen ahirete doğru çevirmek. Bu demek değil ki yani bir mağaraya bir eve kapatıp da bütün gün alnım secdede meselesi değil, biliyorsunuz. Hepimiz işimizde gücümüzde adamlarız yani. Ondan sonra bu meselede o istidadı doğru yönde çalıştırmak bir şükürdür. Bir teşekkürdür ya. Teşekkürdür. Sana verilen bir elbise iyi diyelim ki sen hediye etti bir sultan sana bir gömleği. Üzerine giyin bir teşekkürdür.
Oynarken nasıl oynanacak?
Hiç giymeyip önemsememek o sultanı önemsememek değil midir yani?
Nasıl oynanacak? Minecraft nasıl oynanıyor?
Küfran nimet değil midir o noktada? Sana layık görmüş bir gömlek. Efendim ben öyle süslü değilim, nereden kaldı, ben böyle bir adam da değilim filan, ben böyle değil. Sana çok süslü, harika, rütbeli bir şey göndermiş. Kumandan elbisesi. Giyeceksin.
Biliyor musun?
Allah'a şükredeceksin. Allah'ın ihsanıdır diyeceksin. Rabbim bana Cihan'ın dediği gibi güzel bir elbise giydirmiş, libas giydirmiş diyeceksin.
Geçeceğiz.
Evet. Evet, kainatta görünen saltanat rububiyeti itaatkârane tasdik edip kemalatına ve mehasinine hayretkârane nezaretidir. İşte
Mevzu
bir bilim adamı ile farkı mesele budur. Bilim adamları itaatkârane tasdik etme meselesi yok. İtaatkârane olmadan bir tasdik var. Ortada harika bir akıl var, kabul ediyoruz. Ama ona uymuyoruz. E, o zaman görürsün. Konya nerede? Aksaray nerede? Ankara nerede? Çünkü sen daha net görüyorsun mevzuları. Biz günlük koşturma içinde bu mevzuları kaçırıyoruz. Senin işin gücün bu. Evet. Ve mehasinli hayretkerane nezaretidir. O güzellikleri hayretkerane nezaret etmek. Yani sen şimdi o gökyüzünün, semanın burçlarına bakıp o harikalar harikası e, diyeyim manzaraları görüp de, tamam mı? Ve bunların fenni maksatlarını da aynı zamanda ölçüp tartıp bir maksada yönelik olarak çalıştığını anlayıp da ondan sonra bunlar kendi kendine oluyor demen kafirliğin en üst noktasıdır.
Onda da birkaç bilgi var.
Çünkü iş, icraatın başında Cenab-ı Hakk'ı tabiri caizse özür diliyorum, hem görüyor mesele yapılırken hem de diğer insanlara nispeten söylüyorum. Hem de onu inkar ediyorsun yani. Mehasine hayretkerane nezaretidir. Hayretkerane nezaret öyle bedava olmuyor tabi. Şöyle elini bağlayıp elhamdülillah Rabbil Alemin demek lazım ya. Başka türlü senin fıtratın hiçbir hayretkerane mevzuyu kabul etmez. Hepsi fasalyadır. Bunu böyle yapmadıkça bütün kainat böyle yapmanı bekler. Allahu Ekber deyip duyuyor musun? Allahu Ekber işte nedir? Şey demektir. Saltanat-ı rububiyetini tanıyorum, tasdik ediyorum, itaat ediyorum. Evet. Ve mehasini hayretkârane nezaretidir. Ve bu mehasini tek tek ne güzel yapılmış, ne güzel takdir edilmiş, ne güzel fenlerle donatılmış, şu böcek ne cihazlarla ve o cihazlar hiç o farkında olmadan ama onun için çok gerekli halde, olduğu halde ona rahmet edilerek, merhamet edilerek, değil mi efendim? Öncesi ve sonrası bilinerek, o böceğin hangi şartlarda yaşayacağını bilerek o cihazlar ona takılmış bir yerine demektir. Hani bir böcekten alırsak yani bir A böceği, bir B böceği olsun. Hani B olmasın da C böceği olsun. B başka şeyler akla gelir. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? O şekilde demek istiyorum. Evet. Sonra Her biri gizli birer hazine, hazine-i manevi hükmünde olan Esma-i Rabbaniye'nin cevherlerini idrak terazisiyle tartmak, kalbin kıymet şinaslığıyla takdirkârane kıymet vermektir.
Bence cemaat
Evet, her biri birer gizli hazine-i manevi hükmünde olan Rabbani isimlerini, isimlerin cevherlerini idrak terazisiyle tartmak. Yani mesela hani burada ismi Kuddüs diyoruz ya, görüyoruz bir karınca işte yuvasını tertemiz tutuyor, bir sinek kanatlarını temizliyor, al yuvarlar, ak yuvarlar kanını temizliyor. Ee, bir insan elinin bulaşık elinin değmediği Toroslarda, Amazonlarda değil mi? Ortalık tertemiz olması, kainatta gereksiz toparlanma yok, bir yerde bir birikme yok, bir toz kir yok, tertemiz, apak olması. İsmi Kuddüs'ün mikrodan makroya tüm tecellisi gözümüzün içine sokulduğu noktada efendim ne diyor? İşte Üstad Hazretleri bu cevherleri idrak terazisiyle tartmak. Yani böyle bir ismi azamı yakalamışken bence bırakma, yapış oradan. Ya Kuddüs de, sen her yeri tertemiz yapıyorsun de. Bu kainat sen bir odan gibi tertemiz tutuyorsun. Tabiri caizse bizim bir odamız gibi tertemiz tutuyorsun. Şu sineğin kanatlarını tertemiz tutuyorsun. Kanımızı tertemiz tutuyorsun.
Kanat açık yukarı yukarı. Bazen de çakılır. İki kişi yan yana geçemez.
Bir ovaya çıkıyorsun, orası tertemiz. İçindeki o kadar bir denize giriyorsun, o kadar balık yumurtaları var milyonlarcasıyla.
Kanat açık yukarı uçuyor. Bunların hepsi kendi.
Hepsi balık olsa sorun. İşte belli bir oranda ancak balık oluyor, değil mi? Diğer balıklara yem oluyor. İşte ölüleri ortadan anında kalkıyor. O balıkların hepsi denizde mi? Hepsini balıkçılar yakalamıyor yani.
Erkek
O deniz anası bilmem nesi orada hepsi kokuşsa, yani denizin üzerine çıksa kokacak.
ondan sonra
Girme, giremezsin de yani o kadar çok şeyle.
öyle.
Ama tertemiz ediliyor. Onu da görüyorsun. Diyor Üstad Hazretleri, karaların kartalları üç günlük mesafeden akbabaları sevki ilahiyle, sevki tabi diyorlar, öyle değil. Sevki ilahiyle gidip o şeyi ortadan kaldırması. Doğru mu efendim? Bunlar temizliğin ta kendisi. E, şimdi ibadet etmek için kaç tane temizlik süzgecinden geçiyoruz. Ha dedik ya, pencereler açar. O gökteki güneşe karşı evini, barkını, iş yerini aydınlatır. Işıklandırır. Ama o pencere açmak önce bir Kudüs hakikatinden geçmek lazım değil mi? Belki yani. Belki değil, tamamıyla öyle. Önce bir temiz oluyorsun. Üstün başın temiz olması var. Hatta ayet-i kerimede var ya diyor hani kalk gece üzerini temizle. Libasını temizle. Şimdi sana ağır bir yük yükleyeceğiz. Ağır bir yük söyleyeceğiz.
Öyle bu dönem.
Diyor ya, elbiseni tertemiz yap diyor, temiz tut. Evet. Şimdi tabii bu şekilde hayretkerane bir şekilde nezaret edilmezse ne olur? Bakan gözün kör olur. Dedim ya, bu mevcudatın kemalatı öyle göründüğü gibi değil. Hani şey, uranyum çubukları örneği vermiştim ya. Öyle göründüğü gibi değildir. Bunun şükrünü eda etmezsen doğrudan belanı buluyorsun. Şükrünü eda etmeye kalkıştığın zaman onlarla beraber bir bütünün parçası olup, bir zikir halkasının bir parçası olup sen de kemalatına yolculuk yapıyorsun. Arada bir yer yok. Ben şu anda ki halimi uygun görüyorum. Ne aşağı düşeyim ne yukarı çıkayım. Bunlarla işim olmasın, bana hiç yük yüklemeyin. Ya bak arkadaş, sen insansın. İnsan varsa cennet var, cehennem var. Sen böyle insansın. Sana da sorulmamış. Senin keyfine, mühendisine, mesine bırakılmamış. Başla denmiş, koş, koşacaksın. Yoksa aslan geliyor arkadan, kapacak seni yani. Efendim ben bu imtihana girmek istemiyorum. İyi otur, aslan geliyor zaten. Üç dakikan var. Koşmazsan sen bilirsin. Yani sana kimse sormuyor ki. İmtihan gereği gerekenleri yapmak zorundasın. Yüksek maksatlar var. Bir performans sergilemek zorundasın. Sendeki kabiliyetler ancak seni insan yapmak için var. Şu an insan diyoruz ama sureten. Allah'ın emirleri yerine getirilmezse o sureten insan ne yazık ki o meseleyi öyle koruyamaz. Hakikaten insanlığa inkılap edemez. Şükrünü eda edemezse verilen cihazları, o cihazlar başa bela oluyor çünkü. Yani o mehasine nezaret edemezse, hayretkerane bir nezaret olmazsa, kuru kuruya bakıp böyle kendi kendine oluyor diye saçmalamaya başladığın noktada, duyuyor musunuz? E, o noktada akıl başlı başına bir bela olacak. Gözler ayrı bir bela olacak. Nasıl olacak? Mesela şefkat başlı başına en büyük bela olacak. Çünkü çoluk çocuğun her an kaybetme riskindesin. En yakınlarını kaybetme riski altındasın. Sevdiğin, ilgi duyduğun her şey ölüyor. Ya da sen kendi nefsine bir sevgin var. Acayip zaten. E, onu kaybetmek riski altındasın. Ve o şefkatinde şefkat ettiğin her şey ya senden uzaklaşacak, kaybolacak. Onlara engel olamayacaksın. Bu şefkat seni paramparça edecek. O paramparça oldukça o şefkat şefkat olarak kalmıyor. İnsanlıktan uzaklaşıyorsun. Şefkatin orijinal olarak yerinde durması için o hissiyatın tek yolu var. Doğru yolda çalıştırılması. Allah'a nispet edilerek meselenin çalıştırılması. İşte bak, sana verilen kabiliyetin şükrünü yerine getirmedin mi?
O şefkat, şefkat olmayıp başa bir bela hadise haline gelir. Eninde sonunda vurdum duymaz bir adam, daha da beteri sokmaktan insanları zevk alan, lezzet alan bir adama dönüşmen an meselesidir yani. Gittikçe işler tersine döner. O şefkat zedelene zedelene çaresizlikle iş başka bir meseleye dönecek şefkat. Arada bir yer var mı? Yok. Ya şefkati Allah'ın istediği şekilde ileri sürüp cennete kanat çırpacaksın ya da o o şekilde olmadığı mı seni aşağı çekecek. Arada bir yer var mı? Yok. Zaten ara diye bir yer yok. Ara diye bir şey senin kafanda şeytanın aldatmacası. İstiyor ki aşağı düşmeyi nefsin kabul etmiyor. Yukarı çıkmayı da nefsin yemiyor. E aşağıda ben ortada durayım ne güzel. Kimse bana bulaşmasın. Bu şeytanın yutturmacasıdır. Gerçekte böyle bir yer yok. Gerçekte tek bir yer var, ilerisi. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? Evet. Yani bize verilen cihazlar, kabiliyetler ya yerli yerince kullanılacak ki bu işin şükrüdür, edasıdır. İşte Cenab-ı Hakk'a nasıl şükredebilirim? Abi sana verilen cihazları, sana takılan cihazları akıl, ruh, kalp, kol, bacak, göz, kulak Allah'ın istediği şekilde çalıştırmaktır. Şükür budur. Ancak böyle sureten insanlar hakiki manada insan olmaya bir yolculuk yapabilirsin. Sen buna miraç de hani bir önceki derste bağlı. Senin miracın değil. Şükrünü eda etmezsen, yani verilen kabiliyetlerin hakkını vermezsen, yani sana kol vermiş hiç çalıştırmıyorsun. Kolların kal, belli bir süre sonra şöyle kolu havaya bile kaldıramazsın. Hani kolu kolu adamı sarıyorsun, ipince kalıyor kaslar maslar. Öyle oluyor. Sen istiyorsun ki hiçbir kabiliyetimi çalıştırmayayım, hiçbir kasımı oynatmayayım. Abi öyle olursa işte kan pıhtılaşmasından ya beyne bir kan pıhtı atar gider ölürsün çünkü otur otur bir yerinden bir pıhtı olacak. Ya bir şey olacak, ya koluna felç gelecek, ya kolun daha kolay kırılır, bacağın kolay kırılır hale gelecek. Ya da adam gibi çalıştıracaksın onları. Arada bir yer yoktur. Bu da Allah'ın verdiği nimetleri onun istediği tarzda çalıştırmak da olur. Efendim mevcudata onun mehassinine hayretkerane nezaret etmek de olur. Çünkü hayretkerane, bu hayret makamı var ya sendeki hayret edecek mevzular. Bu bir şunat-ı ilahinin sendeki aynadaki görüntüsüdür. Bu eğer hayretkerane olmazsa arada bir yer yoktur. Bak tekrar ediyorum. Senin başına iş açar. Sana dehşet verir. Sana düşman yüzünü gösterir. Seni ebediyen karanlığa yuvarlayacak azim karanlık bir düşmana dönüşür. Senin en korkunç kabusun olur. Ya da sen tersine onun öbür yüzüne bakacaksın.
En yüksek hakikatin olur. O hayret, hayret makamı. O hangi cihazdaysa sende onu doğru çalıştıracaksın. Ya mevcudata öyle nezaret edeceksin, hayretkerane, ya da kabuskerane bir e, kabusun en büyüğünü yaşayıp cehenneme yuvarlanacaksın yani. İşte şükür nasıl olur bir yönüyle? Sadece bir veçi budur hocam. Bunu demek istedim yani. Sendeki cihazları doğru yerinde çalıştırmak. Bu şükrün makam budur. Evet. El Fatiha. Ma'assalam. Evet.